Ne haber manyaklar? Öldüm sandınız değil mi? Daha değil, daha değil. Hala yaşıyoruz. Bugün size yine hayatta başka yerde elde edemeyeceğiniz bir taktikle geldim. Verimli çalışma tekniği. Abi dersin başına oturuyorum ama bir türlü çalışamıyorum. Abi bir şeyler yapmak istiyorum ama bir türlü sonunu getiremiyorum. Ben neden böyleyim? Neden hiçbir şey öğrenemiyorum? Neden bir şey yapamıyorum? Diyorsun değil mi? Geçen gün birisi söyledi bana. Osman dedi. Osman bu fikre bana aklıma sokan adam. Teşekkür ediyorum buradan Osman'a. Şimdi mevzuyu nasıl çözeceğiz? Benim bu kitaba çalışmam lazım. Lan düzgün bir kitap ver bana. Çok basit inceleyeceğiz. Çok da kısa ve hayatınızı değiştirecek video olacak her zamanki gibi. <laughs> Ben bu kitabı okumak istiyorum ama bu kitap o kadar ilgimi çeken, e, ve heyecanlı bir şey değil. Sıkılıyorum. O zaman ne yapacağız biliyor musun? Bu kitabı okurken iki tane amaç belirleyeceğiz kendimize. Birincisi ana amacımız. Ana amacımız bizim bu kitabı okuduktan sonra gözümüzle görebileceğimiz, beş duyumuzla hissedebileceğimiz bir fayda. Ben diyorum ki fikrimi çalmaları mühim değil, asıl mühim olan kendi fikirlerinin olmaması. Nikola Tesla. Bu bana en başta görüntüde bir anlam verecek. Bu anlamı, faydasını anında alacağım. O fayda huski olsun. Anında aldınız. Verdiğiniz emekten anlık olarak aldığınız fayda huski. Ve yaptığınız işte ikinci bir fayda daha var. Bonus etkiler. Görev yaparsın oyunlarda falan. Görev yaparsın. Sonra sana bir de bonus etki verir ya. Hayatta yaptığın, emek verdiğin işlerde de böyledir. Senin planında olmayan, planın dahilinde olmayan, e, hedeflerinin yani sonuçlarının kasesinde bulunmayan ama sonradan hesapta olmadan sana gelen fayda da kerpeten ahtapot olsun. Sen bu hedefi koyacaksın diyor karşına, diyeceksin ki ben eğer bu kitabı okursam ben bu hedefe ulaşacağım diyeceksin ve seni bu motive edecek. Bu kitap sıkıcı da olsa bu hedef tatlı ve şirin olduğu için sen o hedefe ulaşabilmek adına bu sıkıcı işi yapacaksın. Ve motivasyonun tükenirse bu hedefe ulaşırken o zaman diyeceksin ki yaptığım işte bunun gibi bonus etkiler de var. Onlardan da fayda sağlayabilirim diyeceksin. Ha, sonra bu kitabı var ya böyle ah diye apur apur yiyeceksin ya. <laughs> Bu kadar basit arı bak. üç tane nesneyle hayatın özeti nasıl yapılır? Geri kalan kısmında ben de size şöyle diyorum. Gözlüğü takıyorum çünkü havalı olmak için gözlük takmak gerek. <laughs> Eğer yapman gereken bir şey varsa gidip yapacaksın. Çünkü bu faydalar sen o işi yapmadan senin ayağına gelecek değiller. Bunların da bir gururu var yani. O yüzden o faydaları elde etmek istiyorsan ağlama, o kitabı oku. O dersi çalış. Benim de asabımı bozma. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun lan. altmış abone ne? Biraz abone olun, yorum yapın, muhabbet edelim. Discord'a gelin. Takılalım yani. Hadi bakalım. Eyvallah. Baba kaçtı.